Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle yeni ve pahalı olan ürünleri deneyeceğiz. Ürünlerin bazıları bana hediye geldi, bazılarını ben kendim satın aldım. Ama içlerinde 300 liralık bir maskara, bir rimel var. Çok ağır bu arada. <laughs> Külçe altın gibi. Hiç açmadım. Bunların hiçbirini hiç açmadım. Gerçekten çok merak ediyorum ben de. En az sizin kadar merak ediyorum. Gerçekten işe yarıyorlar mı? Gerçekten güzeller mi? Fiyatlarını hak ediyorlar mı? Yani 300 lirayı ne kadar hak edebilir bir maskara? Bilemiyorum ama bence oldukça keyifli olacak. İlk önce şöyle bir ürüne başlayacağım. Bunu denedim. Çok da beğenmedim ama işte kullanmaya devam ediyorum videolardan önce. MAC'in Lip Scrubtious isimli bir dudak peelingi. Böyle vanilya kokulu ama çok ağır kokuyor. İkinci sorunu da çok az granülü var içinde. Yani ben birazcık daha hatır hutur peelingleri seviyorum. Ha yine de niye kullanıyorsun derseniz birincisi aldığım için kullanıyorum. İkincisi de <laughs> çok basit bir neden. Hani bir nebze de olsa böyle ölü deriyi alıp yumuşatıyor dudaklarımı. Hani videodan önce iyi oluyor. Kesinlikle bayılmadım. Sadece daha iyi bir seçeneği bulamadım. Yani eskiden Lush vardı. Onun dudak peelingleri çok güzeldi mesela ama yok artık. Bir bazla başlayacağım. Urban Decay'in Optical Illusion isimli böyle bir bazı var. Ben bunun metini çok duydum. Yabancı YouTuber'larda, yabancı kanallarda çok gördüm. Ama hiç kullanmadım. Hem pürüzsüzleştirici hem de gözenek küçültücü olduğunu söylüyor. İçinde rosehip ve argan yağı varmış. Açık pembe. Çok mu aldım acaba ya? Silikonlu bir yapısı var ki ben yapıyı çok sevmem ama kuru değil. Yani aynı zamanda nemlendiren bir baz. Biraz fazla almışım bu arada, elimde kaldı. Bu kadar ovuşturmama rağmen topaklanarak dökülmedi. Bazı primerlar bende böyle topaklanıp dökülüyor. Şimdi çok fazla gözenek problemim olmadığı için gözenek küçültücü olayını çok anlayamadım. Ama cildimdeki bıraktığı hissi çok sevdim. Hem kadife gibi böyle çok değişik bir hissi var ama nemli cildim. Böyle bir film var üstünde. İnce bir film var. Yani makyajın kalıcılığını arttırıyorsa, bir işe yarıyorsa ben bunu severim gibi. Şu fondöteni aldım. Biliyorsunuz geçenlerde bana Chanel'den bir bayağı büyük bir paket gelmişti. Onun içinde Le Beige serisinden şöyle işte bronzerlar falan vardı. Ben de bu ürünü çok merak ettiğim için bunu satın aldım. Le Beige serisinin yine Chanel'in Cushion fondöteni ama çok acayip bir yapısı var bunun. Yani normalde bizim her zaman gördüğümüz cushionlar gibi Şöyle. Süngerli değil. Böyle bir kumaşın içinde gibi. Ben aplikatörle uygulamayı deneyeceğim bir. Çünkü YSL'inkini aplikatörüyle çok seviyorum. Bunlar her ne kadar böyle işe yaramaz görünseler de cushion'lardakiler bence hakikaten işe yarıyor. Hem daha çok kapatıcılık veriyor. İnanılmaz soğuk şu an. Serinletti yüzümü. Çok ilginç. Tam ismi neymiş bu arada bunun? Le Beige Healthy Glow Gel Touch Foundation. Yani jel yapılı ya, gerçekten jel yapılı. Rengi tutturmuşum, ona sevindim. Lüks markalarda rengi tutturmak bence çok zor oluyor. Çünkü renk skalaları <laughs> konuşamadım. Böyle MAC gibi, Make Up Forever gibi olmuyor. Daha kısıtlı oluyor ve ya pembe ya çok sarı oluyor genelde. Benimkinin rengi neymiş? 21. Birli bitenler benim bildiğim kadarıyla sarı olanlar. Sıfırla bitenler birazcık daha rose, pembe alt ton olanlar. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yapısı çok acayip, uygularken çok garip hissediyorum. İnanılmaz soğuk. Yüzüme böyle soğuk bir şey sürüyormuşum gibi hissediyorum. Ve bu pufu da çok garip. Yani normalde alıştığımız diğer aplikatörler gibi değil. Çok böyle yumuşak, değişik. Ama bu benim elimde gerçekten durmuyor. Rengi tam oldu. O yüzden çok sevindim. Şöyle göz kapağıma da azıcık süreceğim. Çünkü YSL'de benim tek sorunum renginin bana çok pembe kalmasıydı. Ve onun böyle pembe sarı diye şeyi yok. Bir ayrımı yok yani, tek renk. MAC Face and Body'yi almışlar. Rengini daha bana uygun yapmışlar. <laughs> Birazcık daha açık ve daha böyle sarı yapmışlar. Ve böyle bir cushion <laughs> kompakt bir şeyin içine koymuşlar. Daha kolay uygulansın diye. Resmen benim hissettiğim bu. Ben çok beğendim. Parlak, kapatıcılığı azla orta arası. Yani ortadan daha fazla çıkabileceğini zannetmiyorum. Birazcık daha uygularsam, hatta deneyeyim. Biraz da Beauty Blender'ımın altıyla deneyeyim. Şöyle yanağıma uygulamayı. Ortadan daha fazlaya çıkmayacak bunun kapatıcılığı, bu belli. Ama yapısı, hissi hiçbir şey yokmuş gibi ama böyle çok nemlendirici sürmüşüm gibi hissediyorum. Yani cildim acayip böyle nemli nemli, böyle yumuşacık. Bunu beğeneceğimi biliyordum ama çünkü çok sevdiğim birkaç İngiliz YouTuber kullandı bunu, çok sevdi. Onlarla ten ürünü zevkimiz acayip benziyor. Hep aynı ürünleri seviyoruz. O yüzden beğeneceğimi aslında biliyordum. Bronzer olarak Chanel'in yine Le Beige serisinden medium renkli bronzerını kullanacağım. Bu fırça aslında bayağı yumuşak. Yani şaşırtıcı derecede yumuşak ama yine de hani zorda kalırsa çantada falan olması açısından iyi. Kullanılabilir ama oldukça nötr bir ton. Ne çok turuncu, ne çok kırmızı, ne çok sarı ama ışıltılı bir ton. Bakalım sevecek miyim? Bir şeyde bile çok fazla ürün geldi fırçama. Dökülüyor ama çok da atmıyor fırçadan.
Çok hafif hafif uyguluyor. Benim sevdiğim gibi. Benim bildiğim kadarıyla böyle direkt evet bronzer olarak geçmiyor, pudra olarak geçiyorlar. O yüzden birazcık daha hafif renk veriyorlar ve böyle kat kat arttırabiliyorsunuz. Tonları gerçekten çok nötr oluyorlar. Ben çok beğendim. Yani gerçekten Healthy Glow diyor. Onu bana verdi kesinlikle. Mat durmuyor. Krem bir ürün dağıtmışım gibi ama krem kadar tabii uğraşmıyorum. Allık olarak şu paleti kullanacağım. Hala kullanmadım. Hatta şu an çok <sighs> çok güzel bir şey yapacağım. Hazır mısınız? Çok tatmin edici bir hareket. Nars'ın Narcissist allık paletlerinden Unfiltered 2. Böyle pembe aynalı bir kabı var. Çok güzel görünüyor gerçekten. Are you a narcissist? Diyor. Şöyle. Çok açık bir pembe. Orta tonda nötr ışıltılı bir pembe. Soğuk ve mat bir pembe. Işıltılı bir bordo gül kurusu. Burada bir highlighter rengi var ama içinde bayağı bir turunculuk ve sarılık var. Benim tenime nasıl olur bilmiyorum. Bu da böyle şeftali tonlu, ışıltılı bir allık. Şimdi ne kullanalım, ne kullanalım. Ben bu ikisini karıştıracağım. Uzun zamandır pudra allık kullanmıyordum. Nars'ın allıkları her zamanki gibi tabii ki. Çok pigmentli oldukları için çok hafif uygulamaya çalışıyorum. Bayağı ben şu an güneşten yandım ya. Şunu alayım. Highlighter zannettiğim rengi alayım. Onu da şöyle üstü üstü sürsem beni parlatır mı acaba? Yani benim sevdiğim kadar böyle bam diye bağırmıyor ama highlighter'sız ama parlak görünüyor ki o görünüm de güzel bir görünüm. Sadece biraz fazla tozuttu. Benim ama highlighter'a ihtiyacım var. Ben böyle yaşayamam. Şurada Becca Moonlight'ı bulmuşken azıcık süreyim. <laughs> Şu ürünü çok merak ediyordum. Görkem bunu kullanıyor ve çok memnun. Benefit'in Bravo Benefit Conditioning Primer diye bir kaş serumu. Kaş bazı artık gerçekten bu ne yapacağını şaşırmak. Ama hakikaten çok güzel bir ürünmüş, öyle diyorlar. Kaş ürününüzün altına sürün. Hem rengini daha iyi versin hem de kalıcılığını artırsın diyor. Yani makyaj bazı gibi bir şey. Bunu böyle kaş jeli gibi sürüyorum. Acaba sabitleme gibi bir özelliği var mıdır? Hiç zannetmiyorum ama. Ay çok ıslak ıslak yaptı kaşıma. Bir anda böyle löp diye top şeklinde çıkıyor ucu. Ben onu şöyle parmağımla şöyle şöyle yapmak durumunda kalıyorum ki üzerindeki bu aplikatöre düzgün bir şekilde yayılsın. Yani fırça gibi bir aplikatörü var. Tabii bunu düzenli kullanımda görmek lazım etkisini.
Ama hani bunda da uğraşılır mı bilemedim gerçekten. Kaşımı jelle taramışım gibi görünüyor. Ve bence biraz da sabit yani. Ben üstüne bir şey sürmeyeyim bence bunun. Çok hafif bir göz makyajı yapacağım ama göz ürünlerim gerçekten <laughs> bomba gibi. Hakikaten şu an bence piyasadaki en pahalı ürünler. Bakalım, bakalım. Oldukça acımasız olacağım onlara karşı. Silver Pink isimli bu Chanel'in Ombre Premier Krem farını kullanacağım. Böyle muz gibi kıvamı çok güzel. Gözümün altını biraz geçeyim. Fırçayla geçeyim. Güzel, çok güzel. Tabii ki yani kullanmaya tabii ki devam edeceğim. Ama nasıl desem, bunun gibi bir far bulamaz mıyız? Buluruz. Yani ben birazcık ten ürünlerinde galiba daha high-end'ciyim, daha pahalı ürüncüyüm ama bu tarz böyle farlarda, rujlarda falan pek değilim. Yani dediğim gibi çok güzel, kalıcılığına falan bakacağız hep beraber ama soğuk ama kızıl alt tonlu bir kahverengi böyle. O yüzden hani ben de şu an artı puanı var. Şimdi geliyoruz. Ha, ben resmen stresliyim ya elime bunu aldığım için. Louboutin'ın eyeliner'ına. Bir silah da olabilir. Neymiş bunun adı? Fransızca bir şey. Belli ki. Luminous Ink Liner diyor. Parlak eyeliner olduğunu buradan çıkartıyorum. Parlak eyelinerları ben çok sevmem bu arada. Bir açalım bunu. Böyle ojeye benziyor. Şoktayım şu anda. Bu kırmızı. Adı zaten Rouge Louboutin'mış. Ben bunu kesinlikle hani kırmızı yapmışlar şişesini ama siyahtır diye düşünüyordum. Bence siz de öyle düşünüyordunuz. Kıpkırmızı pigmentli de ama. Ajansa da gideceğim yani böyle deli gibi. Kırmızı eyeliner'lı şeytan gibi. Süreceğiz artık. Fırçası, daha doğrusu ucundaki sünger aplikatörü çok garip. Yani bir lip gloss fırçasını incecik yaptıklarını düşünün. Öyle. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim ben. Bayağı da sıvı, sulu bir kıvamı var. Bu arada ben normalde kırmızı eyeliner, kırmızı göz makyajı ne kadar severim biliyorsunuz. Şu an sadece dediğim gibi ofise gideceğim için beni deli sanmasınlar diye biraz stres yaptım. Çok sıvı ya formülü. Biraz çalkalasam mı acaba? Ucu küt olduğu için ucunu normalde böyle yaparız ya, incelerek gider böyle ucu. Onu yapamıyorum hiçbir şekilde. Çünkü ucu yuvarlak. Ama kirpik dibine çekmek çok rahat.
Yani iki kuyruğunun birbirinden hiçbir alakası <laughs> yok. <laughs> Bir dakika, şunu biraz sileyim. Yani nispeten daha alakalılar şu an ama ikiz kardeş değiller. Kardeş değiller. Uzaktan akraba belki olabilirler. Artık uzaktan akraba da olamazlar. Şimdi geliyoruz 300 liralık bu maskaraya. Yani külçe altın ağırlığında. Ben bir kirpiklerimi kıvırayım. Glam Life Guru kesin tanıyorsunuzdur zaten, takip ediyorsunuzdur. Tati bu maskarayı çok sevdi. Bakalım. Benefit They're Real'a benziyor biraz fırçası. Çok merak ediyorum şu an. Umarım mucizevi bir şeyler yapar. Hiç topaklanmıyor. Hiç. Tek tek ayırıp aşırı kıvırdı. Tamam. Şu an güzel gidiyor olabiliriz. Islak bir maskara ama kirpiklere çok fazla ürün koymuyor. Çünkü fırçası çok kısacık kısacık. Daha ıslak olan yapıdaki maskaralar daha siyah yapıyor kirpiklere. Daha iyi boyadığı için. Hala hiç topaklanmadı. Ki benim kirpiklerim topaklanmaya meyillidir çünkü seyrek kirpiklerim var. Yani uzunlar ama az var. Alt kirpiklerime de uygulayacağım. Bu benim için can alıcı bir nokta. Çünkü alt kirpiğime sürdüğüm %90 bütün maskaralar akıyor. 2-3 tanesi hariç. Twiggy gibi oldum. Bu nasıl bir uzatma ve nasıl bir hacim ya? Üste bir kat daha süreceğim. Hızımı alamıyorum şu an resmen. Bilmiyorum benim kirpiklerimi daha önce hangi maskarayla böyle gördünüz ama ben en azından çok uzun zamandır <laughs> görmediğime eminim. İnanılmaz siyah, inanılmaz hacimli, inanılmaz uzun, inanılmaz kıvrık. Hiçbir şekilde topaklanma yok. Bakalım dökülecek mi, akacak mı, bulaşma yapacak mı? Hepsine bakacağım. Bunu böyle hiç göz makyajsız aslında keşke sürseydim. Daha da o zaman kirpik kirpik dururdum, daha ne kadar duracaksam. Yani örümcek gibi oldu gözlerim ama bence iyi anlamda örümcek gibi oldu. Karışık karışık böyle clumpy dediğimiz o görüntüden yok. Lancome'un bu Juicy Shaker mat olanları şu an çok meşhur. Benimkinin rengi Beige Vintage 270 numara. Ben bu arada normal Juicy Shaker'ları hiç sevmemiştim. Ama hiç. Benim dudağımı sadece kurutuyordu. Yani böyle yağ gibi bir gloss kıvamında, böyle aynı bunun gibi. Sürüyordum. İlk başta çok güzel, çok böyle gerçekten juicy duruyor, sulu sulu duruyor dudaklar. Sonra sadece rengi kalıyor. O da böyle acayip kurutuyor dudakları ve tamamen gloss'u, o nemi, yağı gidiyor. Saçma sapan bir şey oluyordu. <laughs> Ucu şöyle. Ve sürmesi çok güzel oluyor. Aa, bu kadar pigmentli bir şey asla beklemiyordum. Yumuşacık. Dudağımda ağırlık yapmıyor. Sabitlenmedi, sabitlenecek mi bakacağız. Bulaşıyor muhtemelen, yani şöyle yapsam gidecek ama dişlerim beyaz gösterdi. Bu bir artı. Tabii bu rengiyle alakalı. Bu renk milyonlarca rujumuz vardır diye düşünüyorum. Ben bunu yanıma alayım, tazelemem gerekebilir diye. Bu da Matte Shaker bu arada. Böyle Juicy Shaker, Matte Shaker. Evet, şu an için kullandığım Her şeyi sevdim. Eyeliner'ın delisi olmadım asla. Kullanırım zaman zaman çünkü ilginç bir ürün ve böyle insanın kullanası gelir yani şunu. Ama kırmızı bir eyeliner böyle bir para verilir mi diyecekseniz verilmez tabii ki. Markayı çok seviyorsanız, ayakkabılarını vesaire çok seviyorsanız ve bir makyaj kolektörüyseniz, yani çok lüks markalardan ürünler alıp tuvalet masanıza koymayı seviyorsanız ya da biriktirmeyi seviyorsanız koleksiyon ürünlerini vesaire, o zaman tabii ki alınabilir çünkü iyi ürünler, yani saçma sapan da çıkabilirdi hakikaten. Bazen hani bir şey deniyorum mesela, diyorum ki sen bir Wet n Wild olsan hadi neyse falan diyorum. Maskara için bir şey diyemiyorum yani hakikaten uygun fiyatlı bir maskara olsa bas bas bağırıp bunu hepinize aldırırdım. Ama gidin alın diyebileceğim bir şey değil. Tabii ki 300 liralık bir maskara ve maskara. Tamam çok önem verdiğimiz bir makyaj ürünü kategori olarak ya da neredeyse her gün kullandığımız bir ürün ama bitecek ya da kuruyacak 3 ay, 4 ay, 5 ay sonra. Hani bilemedin 6 ay sonra bu çöp olacak. Evet, videonun sonuna geldik. Ben ürünlerle ilgili son düşüncelerimi önceki videolarımda olduğu gibi günün sonunda ne olduklarını aşağıya yazacağım. Bilgi kutucuğuna hepsini ürünlerin yanında yazacağım detaylı bir şekilde. Ruj ne oldu atıyorum, ne kadar zamanda tazeledim ya da maskara döküldü mü ya da fondöten ne hale geldi 10 saat sonra falan gibi. Akşam aynaya bakarak hepsini yazacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.